Tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen, tövbe estağfurullah.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız! Ne keseceğiz? Şeker bayramındayız, kurban bayramında değil Nazmi. Vay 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 vay, vale mi var? Bana bak, arabayı adam gibi bir yere park et, fazla dolaşma. Kilometresini biliyorum. Baba ben bekar adamım, benim bahanem var. Asıl sen aha. Aha kaşıma kramp girdi, ısınmadan yaptım mimiği baba. Bağlanamıyorum.
Bir bağlanma probleminiz mi var?
Yani bende yok aslında ama sanırım kız arkadaşımda biraz var. Bak beni iyi dinle. Ben ortaokulda matematikçi bana tokat attı diye sayılara küstüm lan. Ne vuruyorsun oğlum adamın yanında bana?
Günaydın bayım.
Günaydın genç adam.
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git.
Emredersin.
<laughs> Senin tipini sikeyim ben.
Verdim de.
Abi.
Ne abi lan?
Öldürürüm lan seni.
Ne diyorsun lan?
Saygısızlık etme ben senin Dükkanın hali ya. Ağzımda cuara var. Bir sakatlık çıkacak. Ana haber bültenine çıkarayım mı lan bizi? Camimize bir yardım az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Vay babanın derdine ya.
Sen zaten faydalı bir şey olsaydın ben seni vücudumdan atmazdım. Bak ben ciğerimi atıyor muyum, kalbimi atıyor muyum?
İki tane kısa Winston Light.
Kardeş sigara satmıyoruz biz.
Nasıl kuru yemişçi lan bura? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda arar. Döner. Sevdiğim kadının Kartel'in şarkılarının Almanca kısımlarını söylerken seyretmek hayattaki en büyük eksiğimmiş. Bünyamin. Bu bana sonra tüp borcunu ödesin lan.
Haliyle babamın cephesinde en çabuk saf tutan
Yalan makinesi yerine gözlerini kullansalar orospu çocuğum o gözlere bakan bir daha yalan söyleyemez Eda. Seni seviyorum canım anam.
Garip babam.
Garip ne lan?
Zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Sen gelme ulan ayı. Damsız almıyoruz kardeşim. Hadi hadi.
Yalnız Ahmetciğim çok kırıcı oluyorsun.
Senin geçmişini sikeyim.
Alkollü araba kullanmayın. Bakın alkollü araba kullanmayın. Benzinli araba kullanın. Tüplü araba.
Bütçesinin yarısı çıktı Ahmet.
Yemin. Hepinizin yanacaksın.
Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı. Etmez. Burada tikelme de kardeşim. İstediğin yerde tikelebilirsin. Ama benim evimde olma. Yürü git hadi yürü git. Hep bana. Hadi. Ebenizi sikeyim. İkinizin de.
Dalağını sikerim senin ha.
Ben bo.
Ulan boktan korksak tesisatçı mı olurduk lan? Mı diyeyim? Ne diyeyim? Satma, satma, satma. Götüne sok. Hayko Cepkin'den mi aldın farları kes?
Seviyorum. Bana ne lan? Bana ne?
Bozma lan.
İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Lan yürü git. Bu bana söyle iki bin dörtteki tüp borcu ödesin önce. Bir de bayram kutluyor.
Nereye gidiyorsun lan?
Köye.
Ha bizim de yolumuzun üstü, hadi eyvallah, görüşürük.
Derler ki üzülme. Üzülenler üzülenleri üzülmeseler üzülüp üzülmeseler üzülenler üzülüm büzüm büzülme.
Metin değil mi ya o?
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni oğlum olsun bu çocuğu.
Ulan
Abdi İpekçi erkek öğrenci yurdu gibi ortam anasını satayım. Ev lan bura ev. Sevimli hayalet Casper gibi dolaşıyorsun.
Senin ben ecdadını sikeyim.
Çakma Tatar Ramazan.
Ee, Hicaz, Sabah, Bilal'in.
Lan dönüp dolaşıp topladığın sucuklarla sucuk ekmek mi yapıyorsun lan burada sen? <laughs> Lan vallahi tebrik ederim seni. Beleşçiliği bambaşka bir yer. Kime şekil yapıyorsunuz kime? Söyleyin o çocuğa bir daha kapıya sıkıştırsın kasayı. Vallahi bir dahakine büyük tüp atarım yani. Geçen sene başım ağrıyor diye gittim iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Ya niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Sivas'ın Cem Yılmaz'ı derler bana. Gerçi Cem Yılmaz da Sivaslı ama ne yapacaksın işte. Milletin ağzı çorba değil ki süzesin.
Jessica Alba'yla yemekteyken Emma çıkıp gelmesin mi? Bağırıyor, çağırıyor. Adam dedim sus ne yapıyorsun? Sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim. Oğlum başkası vurdu mu bela okutur, ben koydum mu sela okuturum. Gel lan buraya. Hadi.
Gökhan.
Efendim.
Efendiler siksin seni, bak ne diyeceğim.
Abi oyunlu terti oyun olsun diye kucağıma aldım Eda ablayı ben.
Ulan siktirtme oyununu. Milletin anasıyla bacısıyla oyun mu olur lan? Kelime anlamını yitirdi. Cümlede bir kayma oldu. Bak ünlü kayması. Bak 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 bak. Aha kayıyor. Ne ilişkisi lan? Bugün sırada hangi dersimiz var çocuklar?
Resim.
Ustanın kemiğini sikeyim senin. Şakacı seni.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Aa gitti ya lan.
Ellerinin hangi köyünden?
Yeter ulan ibine.
<laughs> Sen böyle anlattıkça Carter'in şarkısında Almanca konuşan sarı sakallı bir adam vardı. O geliyor hep aklıma.
Kalınlaştırıp alem fun alem und alem fun das orayı söylesene kurban oldu.
Ben sana sabaha kadar neler yapmam. Kurban olduğum damram, komram, komram, kokobram. Hadi devam et.
Eine für alle und eine für einen. Ay dur tamam tamam söyleyeceğim dur.
Etme ya. Şu damran komramlı kısmı söyle. Hadi alem fon, alem un, alem fan das başar, şar, fiş, fa, ifas, fiş, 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 fa, sikim taş, marm, fon, tan, kir, fan, damran, komran.
O yüzden ben geleceğim oturmaya.
Müsait değiliz, sevişiyoruz.
He? Demek öyle.
Bizden başka kimse giremiyor. Değil mi bijon anahtarım?
Ahmet.
Ne evi susu lan? Her avzun gibi aynı. Yürü git. Bana.
Ich liebe. Schnell, schnell.
Sen.
Hı.
Ahmet senin evinde tek yazılı nesne kapı zilin. Ona da üşenmişsin sadece A K yazmışsın zaten.
Sap.
Ordu Fen Lisesi'nde okumuşluğumuz var Ahmet.
Güzel. İyi o zaman. Pisiktir git.
Ama.
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin?
Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi ya?
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bir şey anlatıyoruz burada.
Önemli değil. Ee, üstü açık nasıl olsa arabanın atlar iner.
Oğlum bu bildiğin devrilecek la.
La oğlum ona bir şey olmaz. Eski pastırıcı o ya. Devrilir ama yıkılmaz. Kalkar yerinden baksana boya posa. Oku be oğlum. Bizim kasta boşluk yok ki. Hem adam sözünü de verdi. Sizin dizide oynamayacağım dedi. Lafını bile etmeyecek. Aa, ucunu yalar artık. Starım lan ben. Gerekirse beni tavandan sarkıtacaklar oğlum okuma provasına. Sen kim köpeksin ki lan? Sen bize söz vermedin mi bir daha ekmeğinizle oynamayacağım diye lan? Ha? Ulan Murat Cemcir bir şeyler söylesene. Doğru söylüyorsun lan. Olmaz öyle diyelim. Artistlik yapma diyelim. Yöneteceksen adam gibi yönet lan diyelim.
Aynen Johnny aynen.
Rabbim ben öyle şeyler anlatmadım Feride. Ne Damran'dan ne de Komran'dan bahsettim ya. Evet mutluyuz, gayet iyiyiz. Bir sor. Sen ne salak salak sorular soruyorsun oğlum, beni utandırıyorsun ya. Allah Allah, olan var olmayan var. Şişecek bir yerin, sakin. Ay salata mı istiyorsun kız? Hemen söylüyorum bebeğim. Garson! Üzerine konuştuğumuz, düşündüğümüz projeyi kafana göre nasıl değiştirirsin lan? Bir de benim rolümü kısaltmış Ferfecir. Sen kim köpeksin? Şşş, Ahmet.
Aman tanrım bunlar others.
Ay her yerde Ahmet hop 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 hop. Ahmet? Ben bilmiyorum sizin dilli. Her yerde Ahmen.
Ahmet! Yılan! Yaradana sığınıp şuradan bir tane kurabiye alayım kendime. Ne yapıyorsunuz lan? Liseli bebeler. Ulan, ulan ben bunun sınavını göl başında vermiş adamım lan. Sen kim köpek balığısın gel. Lan gel. Neyi nasıl ya? Üçe bas, beşe bas. Prensesi mi kurtaracağız ya? Banka işlemciliği mi yapıyorsunuz, Bigo mu oynatıyorsunuz? Kredi kartlarına bloke koyarsanız konuşacak yüzünüz olmaz tabii. Size ayrı, Tolga abi ayrı selamlarımı sunuyorum.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Murat'ın götünden kaşık çıktı.
Diyor lan bu. <laughs> Götünden kaşık çıkmış ya oraya geliyor. Benim kafama kaşık çıkmış diye götünden ya. Güzel lan. E, he, ha, harf alayım.
Ne?
He, harf alayım.
Ne?
E, seyirci jokeri.
Ee, Ahmet baklagilleri pek sevmez de.
<laughs> Senin sıfatını sikeyim, o tip ne lan? <laughs> Ahmet. Ben varken hem de Feride'min yanında. No, no, no doktor. Yalnız bu kadar yüklü miktarda da nakit taşımıyorum yanımda. Ben portatif bankamatik olmadığım için.
Ben müdürümüzü çağırayım.
Bir dur ulan, iyi bunda.
Metin Bey, saat çakma olabilir.
Ulan sen çakma görmemişsin. Fiil olarak. Hiç gözüm tutmadı ha. Yazıyor mu lan sana o hastanede ha?
Ya yok ya, ne yazacak? Yazsa yazsa antibiyotik yazar bana o.
Bu beş kişiden ikinci sıradayım efendim. Ee, dizide de Seyit karakterine hayat veriyorum. Gerektiği yerde öldürüyorum, gerektiği yerde bayıltıyorum, gerektiği yerde osurtuyorum. Top sakal değil mi? Sadece Süpermen gözlük takınca tanımayan andavallar mallar vardı ya kardeşim. Ha bak burada gerçek örneği duruyor canlı bak.
Ya bu ne lan? Allah aşkına bir ayrılın, bir ayrı durun ya. Bari ben buradayken yapmayın.
Olmuyor böyle Feride. Allah Allah öyle kafana göre alıyorsun. Leblebi mi kardeşim bunlar ya? İlaç ilaç. Bak şimdi bir şey olmaz on sene sonra karaciğerim falan patlar.
Gelsene yanıma.
Aa gelmem. Hastasın sen gelmem. Caiz değil lan. Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim.